Merhaba Janserey Hanım.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Son zamanlarda medya dünyasını alt üst eden yeni çizgi filmini bize anlatabilir misin?
Tamam.
Peki başlıyoruz.
Bu Bay Renkli. Bay Renkli bize merhaba diyor. Bay Renkli alışverişe gidiyor.
Biraz daha yavaş anlatırız. Evet.
Bay Renkli alışverişe gidiyor. Domates almış. Limon suyu, süt ve mısır gevreği. Onları dolaba koyup azıcık uyuyor. Arkadaşı Bay Kıllı Saç'tan top oynuyor.
Hangisi kıllı saç?
Bu üç tane saçı olan kıllı saç.
Yeşilli olan mı?
Evet.
Hı hı.
Sonra
Ne yapıyorlar burada başka?
top oynuyorlar.
Evet.
Sonra Bay Renkli eve döndükten sonra televizyon seyrediyor.
Hmm.
Sonra da ip atlamaya gidiyor. Ve de otlarda yürüyüşe çıkıyor. Sonra denize giriyor ve de bize hoşça kal diyor.
En son kare hoşça kal sarı sahneli olan.
Evet.
Evet. Kahramanımızın ismini bir daha söyler misiniz?
Bay Renkli.
Evet. Bir de onun arkadaşı Yeşil vardı. Çok güzel bir çizgi film olmuş. Sizi tebrik ederim.
Adı Bay Yeşil değil, Bay Kıllı Saç.
Pardon, kusura bakmayın. Çok teşekkür ederim. Yeni bir animasyon yapacak mısınız yakında?